Manzaraya bak.
Bugün 14 Ekim 2021.
Aya, aya, aya.
Burası Bodrum, Gümbet.
Ya bastırıyor. Ya bak. He?
Hasan Bey merhabalar. Nasılsınız beyefendi?
Nasılsınız efendim? Hoş geldiniz.
Hasan Bey, Bodrum'un 20 yıllık tanınmış masörü.
Evet.
Biraz
30, 20 yıl az oldu. 30 yıl. 30 yıl.
Biraz mesleğiniz hakkında bilgi verir misin Hasan Bey?
Ben şimdi masaj yapıyorum. Siz sonra tamam anlatın yani şey yapalım. Aa, evet, sorun sorularınızı.
Evet. Ne zaman başladınız bu mesleğe Hasan Bey?
Bu mesleği ben severek yapıyorum.
Evet.
Sertifikalı masörüm. Ondan sonra 30 yılımı verdim buralara.
Evet. Evet.
Babam rahatsızlandı. Şu anda tatile gelmiştim ama peşimi bırakmıyorlar.
Evet.
<laughs> Aynı zamanda 2 yıldır Bilecik Belediyesi'nde çalışıyorum.
Evet.
Muhsin Yazıcıoğlu Spor Tesislerinde sorumlusuyum. Buradan Bilecik'e selamlar Bodrum'dan. Başka sorularınız beyefendi?
Şimdilik yok.
Teşekkürler.
Müşteriler çok memnun sizden, sıradalar.
Ya peşim bırakmıyorlar. Yani tatile gelmiştim ama yine hani
Bırakmıyorlar sizi, evet belli.
başka bir sorunuz var mı beyefendi?
Şimdilik yok beyefendi. Teşekkürler.
Çok teşekkürler. Ben sizi övebilir miyim?
Tabii.
İsim şeydi değil mi? İsim.
Kudret.
Kudret abimiz de YouTuber. Kendisi çok seviliyor. Kendi YouTube sayfaları var.
Evet.
İzlemenizi tavsiye ederim.
Teşekkürler muhterem.
Tamam, çok sağ olun.